Kapıyı kapatın lan.
Eğim içeride kaldı eğim.
Ya da gidelim mi?
Yok yok, eğim içeride kaldı.
Oğlum geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Eğim eğim.
Oğlum almışsın geliyor.
<laughs> Anam.
Ananı sikeyim.
Sıkıştım.
Ananı
<laughs> Yardım edin. Yardım edin. Alo.
Kaç kapıya çık.
Alo. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Ölüyorum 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 ölüyorum. Ölüyorum.
Geliyor ananı sikeyim.
Oğlum mal mısınız? Oğlum mal mısınız? Kaçın amına şundan. <laughs> Gel <laughs> alt kata inek gelin amına koyayım.